İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün cam nasıl kaldırılır, nasıl indirilir onu size göstereceğim. Şimdi kabloları şöyle bir yakınlaştıralım. Takmadan önce bir video çekmek istedim. Bilmeyen arkadaşlar elinden iş geliyorsa yapsın diye. Şöyle bir bakalım. Şimdi bütün camdaki beyinler hepsi yönleri değişebilir. Hepsi birbirine uyumludur. Şöyle bir göstereyim size. Görüyorsunuz küçük bir beyin. Eğer doğrudan farklı bir beyin kullanmak isterseniz şöyle bir makinanız olacak. Şöyle avometre, multimetre adı altında bir cihaz. Artı eksisini bulmanız lazım. Şu şekil göstereyim. Şu küçük kanallardan şurası. Artı eksisini buluyorsunuz. Multimetre zaten sizi yönlendirir. Şimdi parçamızı gösterelim. Parçamız şöyle bir şey. Şu an boş dönüyor. Şöyle. Şuraya bağlantısını çektikten sonra soketten ayırıp takacağız. Peki nasıl çalışıyor? Onu da size gösterelim. Şöyle bir lastiği var. Görüyorsunuz. Şöyle bir lastiği var. Şöyle bir çeviriyoruz. Şöyle bir oturtalım. Herhangi bir şu an tutmadı. Bak. Gördüğünüz gibi Camı indirdi. Aşağı tarafa geçiyoruz. Şu tabii oturulu, oturtacağız. Bu denemek amacı, size göstermek amacı yapıyorum. Takmadan önce denemeniz lazım. Eğer şöyle bir oturtalım önce. Şöyle görüyorsunuz, camı indirdi. Camı kaldırıyor şu an. Camımız oturdu. Şöyle indiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Olay bu. Şimdi bunu güzelce yerine oturduktan sonra camımız sağlıklı bir şekilde çalışacak. Şimdi şunu anlatayım size. Şu bağlantı şemasını gördüğünüz zaman sekiz tırnaklı bir soketimiz var. Şuradan bakıldığı zaman şu mavi gördüğünüz bunlar bunlar tetikleme. Şu ikisi tetikleme. Şuradan gelen tetiklemeye gidiyor. Sarısı şase, kırmızısı elektrik. Yani ana motordan gelen elektrik. Şu şekil. Zaten bağlantı çektiğiniz zaman aksi, eksi artıyı bulduktan sonra olay çözülür. Sadece yapacağınız tek şey tetikleme kablolarını bulmak. Bulduğunuz zaman zaten cam sizi yönlendirecektir. İyi akşamlar.